Örümcek Adam'ın 7. bölümüne, Örümcek Adam'ın 9. bölümüne hoş geldiniz. Evet, bugün çok güzel şeyler yapacağız. En son Creeper falan yaratıklar falan patlamıştı. Sonunda bugün kostüm odamı büyütebileceğim ya. Sonunda şöyle bir büyüteyim. Bugün biraz dövüşe falan gideceğim. Dövüşe git derken nasıl desem şimdi. Yani suçluları yeneceğim gibi. O anlamda yani arkadaşlar. 15 tane taşım var. Şunu da şuraya ben bir koyayım. Buralar toprak olmasın. O zaman daha iyi olur. Toprak olmadığı zaman. Toprak olunca kötü oluyor ya. Şöyle kıralım. Bir saniye. Aa, burası gün, burası. Aa, sığınağım bu kadar mı olacaktı ya? Ana, çok küçük. Olacak sığınak bu arada. Arkadaşlar sığınak bayağı küçük oldu ya. Neyse. Tavan da çizilmiş, yanlış yapmışız. Şöyle. Şuraya koymayalım da bir şuraya koyabiliriz, evet. Diğer yere de aynısını yapayım. Kaç bölümdür, ne kadardır buna uğraşıyorum yapmakla ya. Neyse. Yeni kostümlerim de çok güzel. Şimdi hangi kostümümü alsam?
Bence bugün böyle kostümlerin güzel yerlere koymam gerek. Mesela alalım şunu. Şu suyu. Ay yanlış yaptım. Ay. <laughs> Şey bana bakın. Çok komik oldu neyse. Mesela şu suyu alalım. Farklı bir yer koyalım. Acil durumlarda hiç buraya inip almakla uğraşmayalım. Nasıl fikir? Yani güzel fikir. Bence güzel fikir. Tamam hemen ama benim bir sandık yapmam gerek o zaman. O zamansa da ağaç yapmam gerek. Oh çok çok uzun işim. Çok fazla işim var o zaman. Neyse uyuyayım. Çok yoruldum. Kalkayım şöyle hemen. Evet kalktım değil mi? Evet. Herkese günaydın. Kimse de gelmiyor eve. Zaten gelmemesi gerekiyor. Değil mi? Koyalım şöyle üstte. Şunları bir çıkartayım. Üstümdekileri. Şöyle koyalım. Gel abi. Dışarı çıkarken giyeriz de şu an dışarı çıkacağız da. Şu an giymeyelim. Evet, şu an giymeyelim. Şimdi şu an giymeyeceğiz. Az önce giyebilirdim. Aslında giyebilirdim ya. Evet, mantıklı. Giyebilirdim. Ama giymek istemiyorum ya. Ya. Nerede ama nasıl sandık yapacağım ya? Sandık yapmak çok sıkıntı. Ama nasıl sandık nasıl ağaç bulacağımı biliyorum. Gidelim. Hop. Şuraya da bir örnek atalım. Gidiyoruz. Hop tamam. İnebilir miyim? Tamam. Evet şimdi buradaki şeylerle sandık yapacağım. Ben bayağı yetenekli biriyim. O yüzden sandık yapmayı biliyorum. Ama bunun için bol malzemeye ihtiyacım var. Onların hepsi bu ağaçta. Ağaç düşmesin diye şuraya bence toprak koyabiliriz.
Toprakla sabitleyelim ağacı. Şöyle güzel oldu, tamam. Mis gibi. Şimdi benim bu odunları tahta yapmam gerek. Yaptım. Önce bir çalışma masası yaptım. Bunu buraya koyacağım. Geleceğim. Burada bu 12 tane odunu böyle yaparsam bir sandık yapabiliyorum. Alalım. Bir sandık aldık. Evet. Aslında böyle koymasak da olur. Neyse ya, böyle yapalım. Aslında aklıma daha güzel fikir var aklımda ya. Bir çıkartayım şunları. Aklıma çok güzel fikir geldi ya. Selam Demir abi. Bu köyün ikinci kahramanısın, birincisi. <laughs> Evet, şimdi bence şu abi ben bir gelebilir miyim? Teşekkür ederim. Bence biz bir odun daha kes. Odun daha yapalım 4 tane. Daha aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şimdi geldi ya. Şimdi hemen gidiyoruz. Bugün çok şey yapacağız. Çok işimiz olacak. Kırıyoruz. Bunu da kıralım. Şimdi burada ne kadar kule var ona bağlı yapacağımız şey. Evet. Şu an burada kule var. Şu an burada kaç tane kule var abi? Sayalım hemen. Şu kulenin tepesine çıkıp bakabiliriz. Herhalde sadece bu kule var. Bir kule var, o da bu. Tamam, 8 tane odunumuz var şu an. Bir tane kapı yapalım hemen. Şimdi kazmamızı alalım.
Şöyle şurayı kızacağım. Şurayı kıracağım. Onun yerine bunu buraya koyacağım. Sonra tam her şey var. Bu suyu da buraya koyacağım. Böyle. Şuraya bir asayım. Şimdi bunu ise şuraya olmadı ya. Hadi kırıl. Heh. Ya yanlış yaptık. Önce bunu bir alalım. Heh. Önce şuraya kapıyı koyacağız. Sonra buraya zırhı koyacağız. Öyle evet. Böyle. Şimdi bu burada kalsın. Bu kapıyı kimse açmaz. Hatta kilitleyelim. Tamam.
Tamam. Şimdi bu kapıyı kimse açamaz. Evet. Bu kapıyı şu an kimse açamaz. Şu an bu kapıyı kimse açamaz. Evet.
Evet, şu an yeni kostümümüzü sakladık. Kostüm saklandı. Evet. Şu an kostümü sakladım. Çok güzel oldu. Evet. Şu an eve gidelim istersen. İstersen gidebiliriz eve. Bir saniye. Bir bakalım. Bakalım. Aa, bir tane daha kule var ama. Ya bir saniye. Bizim ev nerede lan? <laughs> Ev bulamıyoruz ha. Şöyle yapalım. Bunun tepesine bir sandık koyalım. Şu şekilde. Sandığı buraya koyalım. Tam bu şekilde. Böyle anlaşılır. Evet. Devam ediyoruz. Şu an. Ay, yaratıcıda kalmışım. Geldim şimdi hemen.
Örümceğin güçleri, örümcek bana güçlerini vermişti hatırlıyorsanız. Örümcek bizi ısırmıştı. Güçlerini kazanmıştık örümceğin. Tavuklar iç içe girmeyin. Sonra bir şey olur. Evet, şu an anlaşılıyor. Kule değil mi? Neyse. Anlaşılıyordur herhalde. Şimdi geldik diğer kostümlere. Her ev kostüm saklayamam. Ay, buraya da bir acil kostüm yapalım. Acil kostüm yeri yapalım. Evet, mantıklı. Güzel fikir. Mantıklı Arda. Bir tane şey alalım. Bunu buraya koyacağız. Öncelikle. Kıralım şunu. Daha mantıklı bir şey de vardı ya. Tamam. Burayı kırdık. Diğer yere ne yapıyorum ben? Ben şok. <laughs> Ne yapıyorum ben lan? Ya. İşi yarın gece yapar. Sabah yaparız ya işi. Niye şu an yapıyoruz? Değil mi? Niye şu an yapıyoruz? Kıralım burayı da. Yanlış yaptık. Sığınak. Sığınak burada. Şöyle yaptık hemen. Şöyle gidelim. Ben seni evde kovmamış mıydım? Oha, üst kata çıktık bir an. Ne oldu? Duvara mı tırmandık? Duvara tırmanırım. Şu an duvara tırmanıyoruz. Bir saniye. Şu an duvardayız. Gördüğünüze göre tırmanıyoruz. Neyse indik neyse. Şimdi hangi suite'yi alsam? Burasını yaptık. O tamam.
Uçtum lan. Uçtum bu arada. Bunu böyle mi yapsam? Ya hayır, yanlış yaptım. Oldu, tamam. Şimdi hemen gidelim. Hemen gidelim sığınağımıza. Şimdi hangi kostümü alabilirim? Tekli bir kostüm istiyorum. Daha çok. Aynı Stark Suit gibi. Alayım şunu. Eyvah, yanlışlıkla girdim. Yanlışlıkla aynı suite'i giydim ne ya. Oralara yeni kostüm getiririz artık. Yeni kostüm de şu an hiç yapamam. Zaten yeni kostüm yapmak için daha zaman var. Belki yarın yaparım. Belki yarından sonraki gün yaparım. Evet, güzel olur yarından sonraki gün yaparsam. Oldu, tamam. Artık her yerde şey var. Kostümüm var çoğu yerde. Her yerde mi yerinde çoğu yerde. O zamansa çok güzel oldu bu. Artık tırmanabiliyorum da şöyle tırmandım. Hatta düşerim. Düşüyoruz. Düşmeyelim. Evet, neyse. Bunu yapmak da çok eğlenceliymiş. O zamansa ben yemeğimi bir yiyeyim öncelikle. Sonra yeni şeyler yaparız.
Belki biraz sonra
daha güzel şeyler yapabiliriz. Arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Eğer bölümü beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yazın. Bugünkü bölüm 17 dakika 18 dakika falan olacak herhalde. Ses çok iyi gelmedi, onu biliyorum. Onun dışında yaratıcıya da kalmıştım çünkü radyasyon Spider-Man'i ısıran örümceği çağırdım. Aldım ve ısırttırdım. Böyle onun üstüne tıkladım. Güçlerini kazandım. Gördüğünüze göre duvar tırmanabiliyorum artık. Hızlı kazma geldi falan.
Onlar vesaire. O yüzden yaratıcıda kaldım, yoksa bir anlama girmedim. Arkadaşlar 11. bölümde yeni kostüm gelecek. Onu da söyleyeyim. 11. bölümde yeni kostüm gelecek. Bir sonraki bölüm ne yapacağımızı söyleye şu an bilmiyorum. Herhalde şey yaparız. Kostüm odasının suçlularla savaşacağız arkadaşlar bir sonraki bölüm herhalde. Ben öyle düşünüyorum. O zamansa bu bölümün de sonuna gelelim. Daha fazla Spider-Man serüveni istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Değil mi kostüm? Bu bölüm de bayağı bir şey, çok bir şey yapmadık ama bir sonraki bölümlerde yeni şeyler yapacağız. Değil mi kostüm? Evet. Arkadaşlar bunları farklı bir yere koyma fikri de Spider-Man eve dönüşten geldi. Eve dönüş yok değil. Direkt eve dönüş, normal eve dönüş. Yani eve dönüşten geldiği için böyle bir şey yaptım. Eve dönüşü çok sevmiyorum. Zaten ilk Spider-Man'in ilk film, Tom Holland'ın ilk filmi gibi denilebilir. İlk film demeyelim de ben öyle biliyorum. İlk filmimi yazın yorumlara. Bunun elytrası var çünkü Stark Suit'in de elytrası var. Bunu o yüzden ekledim. Neyse o zamansa görüşürüz ve bye. B A Y bye.